Yerden devam. Olduğumuz yerden devam ediyoruz. O ayak kimse yok da ana kötü olacağını düşünüyoruz. Bence Muslera şu ayak olsaydı var ya Trisköy'müş tek. O zaman Triskö. Neden biliyor musunuz? Küçük kale bakayım deneyeceğim ya. Oho olmayacak bence ya. Ne oldu? Bir şey oldu sanki. Bakayım. Okey. Olsa. Hayır, yanlış yaptım ya. Pardon sizi. Bir şey hallediyorum. Tedesco topu hızlı çıkarttı. Barış abi. Barış abi diyor. Barış abi. Barış abi döndü. Barış gidemiyor. Ve Haleva. Barış hareket etmeye çalışıyor Polonya. Polonya. Kimi? Kimi koşuyor? Kimi? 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 Kimi ortaşıyor? Kimi bomboş? Kimi? Kimi? Ve top ağlarda. Top ağlarda. Yeni oyuncu. Kimi? Kimi vuruyor mesela top ağlarda gol. Gol gol. Harika çalımla hem de muhteşem hem de Kimi? Hayır. Dybala bize gelirse onu alır. Bende vardı ama belki alırdım. Dybala. Dybala yoksa aman. Döndü. Başarı. Başarı. Ama yanlışlıkla şey yaptım ben. Dönüyor ki. Hmm, Abdülkerim Torreira. Lucas Torreira çok harika. Bence aldı Mertens. Mertens. Çok Mertens verilmedi de. Keşke kardeşim şuradan vursam. Arkadaşlar acaba şey deneyeyim mi? Bence deneyeyim. Bir şey deneyeceğim de kimiyle. Kalk kalk kalk. Şöyle dönsem iyi tamam. Şöyle yapsam yapma. Tamam. İki buçuk. Oldu pozisyon. Arkadaşlar sizce buradan gol mü? Bence gol değil. Bence Mertens'e gol. Top ağlarda. Başka.
Bugün hiç oyuncu değişmedi. Her şey çok mutlu. iki bin yirmi dörtteyiz. Siz iki bin yirmi beş olabilirsiniz belki. Görmüyorum ki. Aa, my God. Oh my God. Başarı. Bakalım ne yapmış, ben görmedim ki bir şey. Üstüme bir şey geldi de. Oha. Yuh. Maşallah var. Arkadaşlar siz kimi almayı düşünürdünüz? Ee, ben Galatasaray'dan Dybala düşünürdüm. Siz? Cristiano Ronaldo var ya, hayatta düşünmeyi. Vallahi çok zor Cristiano Ronaldo almayı. Cristiano Ronaldo altı milyon değildi bence. beş milyon değildi. bin T L. Yani nasıl bir şey anlatsam mı? on dokuz tane sıfır var yani. Bence de. Çünkü Cristiano Ronaldo var ya, neler yapar arkadaşlar. Onu almayı hayatta düşünmeyin arkadaşlar. Ben düşünüyordum ama maalesef hiç sanmıyorum arkadaşlar. Siz sanarsınız ama ben sanmam. Hmm, sizi o zaman videoyu bitirsem mi? Arkadaşlar sizin için bir kere daha oynayayım. Bakalım Galatasaray geldi mi? Ve e, biz kimle oynuyordu insanlar sanki. Arkadaşlar tanımadığım için Fenerbahçe'de oynayacağız. Aşağı yokmuş. Anlamamışlar. Bakayım, bakayım Fenerbahçe'de kim varmış? Ay ya, İrfan Can çok iyi ama bence kötü. Bence herkes değişiklik olsam. O kablo var ya, çok iyi ama bence arkadaşlar siz yanlış sanmayın da iyi olur. Daha iyi bakayım. Arkadaşlar biz gidiyoruz ama belki bitmeyi sizi hemen maç oynayalım da.
Peki Roblox açılsaydı sizin kimin neler yapardı maç? Belki sizin ikimiz iki tane gol atardım Süper Lig'de. Başladı başladı Kerem, Kerem, üç arasında Kerem, hop döndü Kerem Bey, kale bakacak gibi diyor ama çok iyi hem de. Teliskör, Teliskör bir alıyor. Mertens kale baktı. Barış aldı topu da. Barış için karşısında Tadic, Torreira. Vent'in karşısında Barış, Barış aldı topu. Barış kimi gördüğümü bilmiyorum. Icardi vallahi, vallahi bomba pozisyon kaçıyor Icardi. Neler yapıyor Icardi? Bugün çok kötü yaşıyoruz. Vallahi Icardi ne yapıyorsun? Vallahi Icardi tek başıma ileride. Barış aldı Ferdi. Ferdi Icardi golü aldı Barış. Barış orta açıyor. Barış orta açarken Mauro Icardi vururken Kerem top alanda gol. Kerem attı golü. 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 Golü arkadaşlar muhteşemdi. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Arkadaşlar bakın Kerem muhteşem gol attı. Mauro Icardi benden gidiyordu. Mauro Icardi kale baktı. Mauro Icardi bomboş pozisyon kaçıyor. Livakovic herkesi ileri git dedi. Edin Dzeko Davinson Sanchez karşısında. Torreira mahalle yaptı. Abdülkerim Icardi gördü de Mertens. Livakovic Livakovic hayreti maç. Aldı topu Torreira. Torreira pası dönüyor Barış. Çok hızlı koşamıyor ki.
Annem koymuş cebime, bilmiyorum desin dersin sen de.
Arkadaşlar koşuyoruz da. Bir, bir yere çıkıyoruz da, değil mi? Evet. Siz de çıkabilirsiniz arkadaşlar. Bence saat yukarıda bir şeyler olacak. Donması. Arkadaşlar donması iyiydi. Oo, hocam çıkmadı. O şahane zaman çok iyi ama bence çalım atabilir. Çok bence var diyoruz. Arkadaşlar Okan Buruk yani biraz kötü oynuyor diye. Niye biliyorsunuz? Hiç oyuncu almıyor bize. Yani helal olsun yani Okan Buruk. Alsa iyi yani. Ama yani kötü başkanı değişebiliriz. Arkadaşlar kötü başkan belki değiştiririz inşallah. Değiştirirse iyi olur da. Arkadaşlar gel size hareketimiz yapın isterseniz. O altında ben altında kar hareketi yapın sizin için diyorum ben diyorum da. Artık topu da topu aldım. Ana ne yaptı? Bir izleyeyim. Adamdaydı. Sonra kaleci oraya atlıyordu. Düştü yere. Sonra top kaydı. Sonra Icardi geldi. Hmm. Arkadaşlar bekleyin biraz uzanayım ya. <sighs> Kardeş kimmişsin aynen. Onu var ya mahvedeceğim. Kanalı doğru. Arkadaşlar siz şeyi tanıyor musunuz? Neyi ya? İsmi neydi unuttum da. Söyleyecektim de. Eee ne diyor? Kaleci ismi neydi ya? Madine, Madine tanıyor musun Madine'yi? Arjantin'de Messi takımda.
Keşke Roblox gitmeseydi Türkiye'de. Şeyde gitseydi başka ülkede. Herkes de gitmiş diyor ama bazı gitmemişti. Arkadaşlar bugün hepimize görüşürüz. Bugün videoyu bitiriyorum. Sizin için bitti.